Merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, dün orta vadeli program açıklandı. Yankıları hala devam ediyor çünkü satır aralarında o ilk okuduğumuzdan sonra aslında daha pek çok şeye dikkat ettik. Bunun dışında bugün Cevdet Yılmaz, Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Hafize Hanım'ın ortak bir basın toplantısı vardı. Orada söylenilenler aslında orta vadeli programdan daha fazla konuşulmaya başlandı. Neler dediler ona bakacağız. Kur korumalı mevduatta 2 haftalık düşüş 60 milyar lirayı geçti. Devam ediyor. Diğer taraftan aslında daha konuşulacak pek çok şey var. Hepsini değerlendirmeye çalışacağız. Murat Bey de karşımızda, başlayalım. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Evet, orta vadeli program dedik de bugün yapılan bu basın toplantısında Mehmet Şimşek'in konuştukları aslında orta vadeli programı da gölgede bıraktı denilebilir. Yani şöyle şeyler söyledi. Önce işte Cumhurbaşkanımız orta vadeli programa tam destek, bu konuda hiçbir şüphe yok dedi. Arkasından kur hedefimiz yok dedi Murat Bey. Yani OVP'de işin doğası gereği bir kur tahmini olması gerekiyor. İşte biz de o yüzden herhalde 2026'ya kadar bir hedef belirlemek zorunda kaldık demek istedi herhalde. Onun dışında bir de çok enteresan bir şey daha var. Bundan sonra ücret düzenlemeleri hedef enflasyona göre yapılacak dedi. Burada da bir kafamız karıştı. Yani mesela memura %15 artı 10, yani işte birikimle beraber %26,5 zam verdiler. 2024 hedefleri enflasyonda %33. Yani hani gerçekten çok kafa karıştırdı. Ne diyeceksiniz bu açıklamalara?
Ebru, aslında kafa karışacak bir şey yok. Enflasyonu hükümetler niye yaratır? Zaten sabit ve dar gelirlileri vergilendirmek için, yükümlülüklerinden kolayca kurtulmak için. Yani adam zaten çalışanın yanında olsa, üretenin yanında olsa niye enflasyon yaratsın ki? Dolayısıyla bu şimdi karla gelirini enflasyona göre karını ayarlayabilen kesimler enflasyondan zarar görmez. Hatta fayda bile görür. Kim enflasyondan zarar görür? Varlığını Türk lirasında tutanlar, yani enflasyondan etkilenen para biriminde tutanlar ve o para birimiyle alacağı olanlar, maaş alacakları da buna dahil. Yani sen enflasyon yarattığın zaman o maaşları aslında kuşa çevirmiş oluyorsun.
Hı hı.
Bu yani hani bana bir ahlaksızlık tanımlayın desen ekonomide en temel ahlaksızlık enflasyon yaratmaktır.
Evet.
Çünkü enflasyon bütün beklentileri bozar. Beklentiler bir defa bozulduğu zaman da Onu düzeltmek çok zordur. Öyle bir güveni. Bak şimdi bugün Mehmet Şimşek'in açıklamalarını, yani teknik kısmını boş ver. Ya diyor Sayın Cumhurbaşkanı da diyor bu OVP'nin arkasında diyor. Hiç tereddütümüz yok bundan. Bunu demek zorunda kalması bile ortada bir tereddüt olduğunun ispatıdır zaten.
Hı hı. Evet.
Onun için ben böyle çok OVP gördüm. Ne oldu? Temenniden öteye gitmiyor ve sonuçta hiçbir hedefi tutmuyor. Yani bakalım bunda ömrü kaç gün olacak?
Evet.
Bu daha ziyade şu seçimler bir geçsin programı. Ne yapacaklarını kendileri de bilmiyorlar, ne yapabileceklerini de bilmiyorlar.
Evet. Ama Murat Bey, kur hedefimiz yok deyip de yani o OVP'nin içine 2026'ya kadar bir kur hedefi koyup ondan sonra yani hani zaten olması gerekiyor, doğasında var gibi bir cümle kurulursa yani işte bilmiyorum hani gerçekten
Ebru işte çelişkilerle dolu. Ne yaptıklarını bilmiyorlar diyorum ya. Yani o zaman kur hedefimiz yok dediğin zaman OVP'ye niye kur koyuyorsun? Kur hedefin olacak tabii. Daha doğrusu önce enflasyon hedefin olacak. Enflasyonla paralel bir kur hedefin olacak. Ve bu hedefleri tutturmak için de bir takım böyle argümanların olacak. Nasıl yapacağını açıklayacaksın. Tamam mı? Lafla peynir gemisi yürümüyor. Bugün bir makale yazdım son söz için. Mahfi Hoca çok güzel söylemiş. Ya diyor nesini konuşayım bunun diyor. Yani boş temennilerden öteye gitmiyor diyor. Bir şeyi nasıl yapacaklar, ne zaman yapacaklarını söylemiyorlar ki diyor. Ya bu OVP yapmak bir yasal gereklilik. Ya yaptık mı yaptık işte, var mı var. Onun dışında bir anlamı yok.
Evet.
OVP'de ya bak buradan iddia ediyorum. OVP'de ne hedefledilerse hiçbiri tutmayacak. Tutmayacak derken de olumlu yönde tutmayacak demiyorum. Olumsuz yönde tutmayacak.
Evet.
Çünkü tutması için bir sebep yok.
Evet. Peki OVP'de bir de şöyle de bir şey var. Enflasyonla mücadele kapsamında hep en önemli şey enflasyonla mücadele diyoruz. Tüketim talebinin kısılması da planlanıyor. Yani kredi kartı kullanımının da sınırlanması planlanıyor. Peki bu bir süre sonra aslında krediye zaten erişim çok zor, tamamen imkansızlaştıracak bir adım da değil mi bu tüketim talebinin kısılması?
Şimdi aslında enflasyonu engellemek için talebi, tüketimi kısmaktan bahsetmek konuyu bilmemek demektir. Enflasyon parasal bir olgudur. Enflasyon kamu tüketimleri yüzünden artar.
Hı hı.
Kısacaksan kamu tüketimini kısacaksın. Hani hep diyorum ya, kamu harcamalarını kısacaksın. Ona yönelik önlemler alacaksın ki Para basmaya ihtiyacın olmasın. Para basmaya ihtiyacın olmayınca da enflasyon olmayacak. Yani enflasyon tamamen her yerde her zaman parasal bir olgudur. Bunun arzla, taleple falan filan bir ilgisi yoktur.
Evet.
Hatta sana şöyle söyleyeyim. Talep arttıkça Ebru, fiyatlar artmaz, düşer. Şimdi hoca ne diyorsun diyeceksin. Bu iktisadın bütün temel ilkelerini yerle yeksan mı ediyorsun?
Evet.
Yok. Şimdi aslında birçok firmada kapasite fazlası vardır. Yani daha çok üretse, daha çok satsa fiyatı daha düşük yapabilir. Niye? Şöyle düşünün, bir fabrikada bir tane müdür çalışıyor. İşte bu direkt giderler olmayıp da dolaylı giderler var ya. Sen ne kadar çok üretirsen o dolaylı giderlerin maliyetteki katkısı o kadar düşer. Maliyetteki katkısı o kadar düştüğü için de sen o ürünü daha ucuza satabilirsin. Yani Çin mucizesi, Çin mucizesi diyorlar ya. Çin mucizesinin arkasında yatan da budur. Çin o kadar yüksek miktarda ürün üretiyor ki bir takım maliyetleri çok düşüyor. Yani şöyle diyeyim, mesela imalatta kalıp denilen bir şey çok kullanılır. Plastik enjeksiyon kalıpları ya da işte benzer kalıplar, alüminyum kalıpları falan. Bir kalıp diyelim 1 milyon basıyor. Kalıbın fiyatı da 100 bin lira. Sen onunla 1 milyon tane basarsan, yani kalıbı hakkıyla kullanırsan birim maliyet başına kalıp fiyatı çok düşük gelir. Ama sen pazarın o kadar yoktur, talep o kadar yoktur. Düşük miktarda diyelim ki 10 bin tane basarsan bu sefer acayip bir kalıp maliyeti gelir. Ve o yüzden de fiyatların yükselir. Yani o yüzden talebi kısmak her zaman fiyatı düşürmez. Talebi kısmak tam tersine arz imkanları azalırsa, yani üretim azalırsa birim maliyetleri yükselteceği için fiyatlar da yükselebilir. Şimdi arzın kısıtlı olduğu anlarda talep yüksek olduğu zaman ilk aşamada fiyatlar yükselir.
Hı hı.
Doğru, arz talep kanunu, ama realitede günümüz ekonomisinde genellikle arz kapasitesi talebin çok üstündedir.
Evet.
O yüzden de talep yükseldiği zaman kapasite daha verimli kullanılır ve fiyatlar düşer. Bunun da en önemli örneklerinden biri Çin'dir. Bunu da pek iktisat derslerinde öğretmezler.
Evet. Peki, realitelerden biri de kur korumalı mevduat 2 haftada düşüş 60 milyar liraya ulaştı. Yani baktığımızda geçen hafta 20.32 milyar liralık gerileme yaşanmış gibi görülüyor. Yani ne oluyor? Buradan kur korumalıdan gidenler yine dolara koşuyorlar değil mi? Yani geçen hafta zaten konuşmuştuk bunu. Bu hafta 2 haftalık düşüş yine devam ediyor.
Şimdi
60 milyar liradan bahsediyoruz.
bankalar ceza ödememek için, cezalı duruma düşmemek için vatandaşlar artık gerçeği söylüyor. Ya diyor, kur korumalıya para yatırmanın bir manası yok. Sen kur korumalıya para yatıracağına çevir dövize bunu. Getir bana vadeli döviz hesabı aç, daha çok kazan diyor. Çünkü kur korumalıda en çok kazanabileceğin şey 1000 doların varsa yine 1000 doların oluyor. İyi ihtimalle. Ama vadeli döviz hesabına yatırırsan 1000 doların 1005 dolar, 1050 dolar, 1100 dolar işte faizine göre artıyor.
Hı hı.
O yüzden ben işin ilk başından beri, yani bizim bütün yayınlarımızı izleyen arkadaşlar biliyorlar, kur korumalıya para yatırmak anlamlı bir iş değil diyordum. Kur korumalıya para yatırmanın bir tek anlamı olabilir, kur düşerse anlamı olabilir. Yani kur düşüşüne karşı seni bir çeşit opsiyonluyor.
Evet.
Ama Türkiye'de onun da uzun vadede, orta vadede bir mantığı yok zaten.
Evet.
Öyle bir beklenti yok.
Peki, anladım. Merkez Bankası bugün rezervleri açıkladı. Swap hariç net rezervler baktığımızda geçen hafta eksi 58,5 milyar dolar oldu. Bir öncekinde de eksi 58 milyar dolardı. Yani hala eksi eksi artmaya devam ediyor. Diğer taraftan bugün Dünya Bankası'ndan bir haber geldi. Türkiye'ye 3 yılda 18 milyar dolarlık ek kaynak sağlanılacak denildi. Bu da işte böyle ilk sıralarda falan yer aldı. Hatta televizyonlarda bile böyle son dakika şeklinde geçti. İşte böyle bir açığımız var. Dünya Bankası'ndan 3 yılda da gelecek 18 milyar dolarımız var. Ne diyeceksiniz? Yani bir yaraya pansuman olur mu Dünya Bankası'ndan gelecek para?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye bir ayda 8-10 milyar dolar dış ticaret açığı veriyor. Yani 3 yılda 300 milyar dolar demektir bu. 300-350 milyar dolar demektir iyi olasılıkla. Burada 18 milyar dolar gelse ne, gelmese ne ki bunlar da borç ayrıca. Yani Dünya Bankası kalkınmayı destekliyor. İstisnai durumlarda bazı hibeler oluyor ama bunun bu kaynağın nasıl olduğunu bilmiyorum. Bu büyük bir olasılıkla borç uzun vadede. Şeye de şaşırıyorum. Şimdi Bretton Woods'ta kurulan iki tane temel kurumdan biri Dünya Bankası, biri IMF'tir. Ama nedense siyasiler IMF'ten para almayı lanetliyorlar. Dünya Bankası'nı alkışlıyorlar. Bu da tuhaf bir şey.
Evet, peki.
Bunu Bayram Hoca ile anlatmıştık.
Evet, evet. Gerçekten çok da keyifli bir yayındı. Çok teşekkür ediyorum. O zaman bugünü böyle noktalayalım. Gerçekten ekonomi her geçen gün biraz daha ısınıyor. Orta vadeli program dedik. Bugüne gelen açıklamalar orta vadeli programı unutturdu neredeyse. Peki, yarın görüşmek üzere. Bakalım yarın neler konuşacağız. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.